Editör Haber'den herkese merhabalar efendim. Ben Mustafa Can. Efendim şu anda Gebze Belediye Başkanı Sayın Zinnur Büyükgöz'ün ve onun nezdinde Park Bahçeler Müdürü olan Sayın Tuncay Türketen'in eseri olan Pelitli Mahallesi'nde bulunan Bayraktepe'deyiz. Eski adı Damgatepe. Efendim burada yüz otuz bin metrekare alana aynı anda iki bin kişinin mesire alanı olarak kullanabileceği büyük bir alandayız. Şimdi size buranın biraz teknik bilgilerini vereceğim. Burası yüz otuz bin metrekare. İçinde yaklaşık iki yüz metre boyunda şelalesi olan, yine aynı şekilde iki yüz metre renkli kaya olan muhteşem bir yer. Aynı anda burada üç yüz aracın arttırmayla beş yüz aracın otopark ihtiyacını karşılayacak bir alan var. Büyük derneklerin aynı anda iki tane derneğin etkinlik yapabileceği muhteşem bir alan var. Özellikle büyük derneklerin etkinlik yapılacağı alanda yaklaşık bin kişinin aynı anda oyun oynayabileceği ve aynı zamanda yine etkinlik alanında doğal bir sahne var. Burası özellikle çocuklu aileler için de inanılmaz güvenli bir yer. İki tane çocuk parkı var ve çocuk parkları Türkiye'de örnek parklar. Yine aynı zamanda buraya gelen insanların girişte taze etlerini alabileceği, yiyeceklerini, içeceklerini alabilecekleri alanlar oluşacak. Yine eğer dumanlı olarak ızgara yapmak istemeyen insanlar burada belediyenin sunmuş olduğu hizmetten yararlanarak doğal gazlı sistemde etlerini pişirerek alıp gelip burada oturma alanlarında rahatlıkla, gönül rahatlığıyla yiyebilecekler. İsteyen yine aynı şekilde ateşli olarak sunulan imkanlardan yararlanıp kendisi ızgarasını yapabilecek. Efendim burada yine e, güzide restoran olacak. Bu restoran diğer güzidelerden biraz daha profesyonel ve üst düzeyde olacak. Yani Gebze'ye gelen misafirlerinize eğer özel bir yerde yemek yedirmek istiyorsanız bu güzide restoranı tercih edebileceksiniz. Doğu ve batıda olmak üzere iki tane de çok güzel mescit var. Aynı zamanda kadınların ve erkeklerin ayrı ayrı kullanabilecekleri büyük tuvalet alanları var. Yine yürüyüş alanları olacak. Bu yürüyüş alanlarının içinde bisiklet yolları olacak. Yine aynı zamanda görmüş olduğunuz buradaki şelalenin etrafında fotoğraf çektirebileceksiniz. Platolar olacak. Kısacası burası Gebze'ye çok büyük değer katacak. Bölgeye çok büyük değer katacak. Çok önemli bir mesire alanı olacak. Ben burada Gebze Belediye Başkanımız Sayın Zinnur Büyükgöz'e Cumaköy'deki mesire alanının ne kadar güzel ve bu bölgeye gereksinim olduğunu gördüm. Orası için de burası için de çok teşekkür ediyorum. Burası gerçekten yapıldığı zaman Gebze bölgesine, Kocaeli'ye, İstanbul'un Anadolu yakasına, yani Gebze'ye yakın olan ilçelere çok büyük değer katacak. Burayla ilgili şöyle bir şey daha söyleyeyim. Burada kullanılan tüm malzemeler Gebze Belediyesi'nin kendi imkanlarıyla kullanılan malzemeler. Yani kesinlikle dışarıdan satın almayla yapılmış malzemelerle oluşan bir yer değil. Tamamen Gebze Belediyesi'nin öz kaynaklarıyla yapılmış. Emeği geçen herkese, çalışanlara, burada gecesini gündüzünü katarak çalışan herkese çok teşekkür ediyoruz. Gebze Belediye Başkanımız Sayın Zinnur Büyükgöz'e de ayrıca teşekkür ederiz.